Loga mutfağımdan herkese merhabalar. İftarda yapabileceğiniz kaşarlı patates topları tarifini paylaşacağım bugün sizlerle. Tadı enfes arkadaşlar, mutlaka denemelisiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Uygun bir tenceremize yarım kilogram soyulmuş, küp şeklinde doğranmış patatesleri boşaltıyoruz. Büyüklükleri bu kadar olmalı, videoda gördüğünüz gibi. Üzerine bir litre su ekleyip kısık ateşte on beş dakika kaynamaya bırakacağız. Kapağını kapatıyoruz. Haşlandıktan sonraki kıvamı böyle olmalı. Haşlanmış patateslerimizi borcamımıza aldık. Çatal yardımıyla eziyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı yedi bahar, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kişniş, galeta unu, ondan da üç yemek kaşığı katıyoruz. Ve son olarak bir yemek kaşığı unu ilave ettik. Malzemelerimizin hepsi özleşene kadar karıştırıyoruz. Tam yağlı kaşar peynirimizi küçük küçük doğramıştık daha önce. Patates püresinden bir yemek kaşığı alıp elimizle incelttik. İçine bir tatlı kaşığı kaşar ilave ettik. Dolduruyoruz. Ağzını kapatıp avuç içimizle top şeklini veriyoruz. Patates püremizi bitirene dek devam ediyoruz. Hamurumuzu önce inceltiyor, daha sonra ortasına kaşar peynirimizi katıyoruz. Daha sonra avuç içimizle top şeklini vermeye devam ediyoruz.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Patates toplarım hazır. Bir kaseye bir yumurta alıyoruz. Üzerine bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve iki yemek kaşığı süt ekleyip çırpıyorum. Bir kaseye iki yemek kaşığı galeta unu ve diğer aldım. Patates toplarımızı una banıyoruz. Daha sonra yumurtaya banıyoruz. Daha sonra son olarak galeta ununun bulunduğu kaseye alıp galeta ununa buluyoruz. Tamamını bitirene dek aynı işleme devam ediyoruz. Önce un kasemize, daha sonra yumurta kasemize ve son olarak galeta unumuzun bulunduğu kaseye alıp galeta ununa buluyoruz. Tamamını bitirene dek devam ettik. Patatesli toplarımızı bol kızgın yağda çevirerek kızartacağız. Çevirerek kızartma işlemimize devam ediyoruz. Altın rengini alana kadar kızartıyoruz patates toplarımızı. Daha sonra patates toplarımızı yağdan alıyoruz. Son hali bu şekilde. Tadı, kıvamı enfes. İsteğe göre servis edebilirsiniz. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum değerli abonelerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.